Tamamdır. Şimdi ne yapıyoruz? Gidiyor muyuz? Galiba gidiyoruz. Ben atlıyorum o zaman buradan. Ne bu? Bot elektrik becerimize düşmanları işaretleyip kameralarla taretlerin dostun. Aa, bu çok iyiymiş.
Trick the security system. Set security bots and turrets on your enemies.
Fena değil ama yani iyi sayılır. Olsun. Aha, enayi. Bıçak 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 bıçak. Sakin ol. Ekleyebiliyor muyum? Ekle. Tamamdır, bunu ekledik artık, bunlar bizim dostumuz. Bu ne? Cephane otomatı. Şimdi burada bir şey yok. Tamam, geç. Yola devam. Çek pompalıyı, yürü. Bir yere geldik ama. Enayileri avladık. Burada ne var? Oo, sıkıntılı olaylar. Dur, biri geliyor. Bak bak, koşarak sıkıyor. Terbiyesiz. Öldüm mü abi ben? Burada tabancamda da bayağı mermi varmış. Ne gülüyorsun lan? Ulan para verdim ben bu tuvalete. Al lan bir daha aç hadi. Oo bak iyi şeyler var ya. Tuvalete niye bomba saklarsın ki? Buradan devam galiba. Kafama attı.
Pompalı tüfek mi? Zaten yok muydu benim pompalı tüfeğim? İyi bari biraz mermim oldu. Ama şu an pompalı tüfeğe ihtiyacım olduğunu pek düşünmüyorum. Çünkü tabancayla da tek atabiliyorum onlara. Ya oyun bir gerilim vermeye çalışıyor bak şu an. Neyse ben gidiyorum. Dur dur sen dur. Gel gel gel. Gel neredesin? Bir daha çektim. Lan bir bitmedin. <laughs> Öldü enayi. Örümcek mutant organı mı? Neler buluyoruz ya? Şimdi ben buraya niye geldiğimi bilmiyorum mesela. Mesela burada ne var? Çalıştır bakayım. Oo nereye geldik? Burada güvenlik panosu falan filan. Lan yine can kullandım yanlışlıkla ya. Şu P ile şeyini, şeyini çok karıştırıyorum. Satın al on doları hadi. Para bol zaten bizde. Bak orada bir şey var. Pek bir şey. Ha, daha fazla taşıyamıyorum. Tamam. Bir dakika, yerde bir tabanca falan var. Evet. Onu da aldık. Şimdi ne yapıyoruz? Buraya mı gidiyoruz? Abicim burada biri ölmüş. Ee, ne yapacağız şimdi? Bas on doları ya. Hiç uğraşamayacağım şu an. Ver şunları bana.
Ha. İşte atışçı dediğim böyle olur. Böyle zıplar tek atarız adamı. Anlatabiliyor muyum? Bunu hackleyeceğiz mecbur. Yaptım. Ne verdin bana? Ara. Otomatik hackleme aleti. Falan filan. Gereksiz şeyler. Yani bizim otomatik hackleme aletine mi ihtiyacımız var? Sen ne demek istiyorsun? Evet, burada bir şey kalmadı galiba. Eyvallah. Şimdi ne yapıyoruz? Burada boş. Falan filan. Sen ne yapıyorsun? Allah'ın delisi. Ee, başka ne yapacağız? Şöyle bakalım etrafa. Tamam, burada herhangi bir işimiz kalmadı gibi duruyor. Buradan bir gidelim bakalım. Buranın sonunda başında falan bir şeyler var mı? O pislerin zaten kırmızı kırmızı falan filan. Aynen aynen. Kurtaracağız kurtaracağız, sorun yok. Kurtaracağız, sen rahat ol. Sen rahat ol. Kurtaracağız. Bu arada şu tüfeği artık kullanalım. Çünkü daha fazla mermi alamıyoruz. Tamam, artık gidebiliriz. Burada herhangi bir işimiz kalmadı gibi duruyor. Şuradan devam edelim. Selamun aleyküm. Bir tık can alabilir miyim? Aa, film. Eyvallah, aldık. Ne kadar aldım ben? on beş. Tamam. Böyle alalım bir şeyler ya. Bir şarkı söylüyor.
I shall possess with Break you, monster. Why would you take my little one? Find a better hiding. Don't run away.
Hop çektim. Tak. Ne oldu şimdi? Örümcek mutant organları ilk... Allah belanı vermesin senin ya. Ne yapayım ben örümcek şey mutantını ya. Tak çek. Çekemedik. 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 Bekle. Ateş etme. Bir dakika, ben şuradan bir film alabilir miyim? Yanlışlıkla yine can kullandım galiba. Ama neyse. Ben de can alalım bari ya. Şimdi gelsen şimdi.
It's nothing.
Seni fotoğraflayacağım. Lan nasıl çekemedim ben onu. Dur atma. Sakin ol.
Lan çekemiyorum. Yan. Bug'da mı kaldın sen? He? Sen bug'da mı kaldın? Ya işte böyle olacak. Adam olacaksın. Terbiyesizsin. Hadi görüşürüz. Selamünaleyküm. Dur dur sıkma. Sıkma sıkma. Gerizekalı makine seni. Abim sen ne anlatıyorsun ya? Biz burada ölüyoruz, sen ne anlatıyorsun ya? Bu ses neydi? Öldük gibi. Dur bir dakika sen. Sen mi gelsene kral. Bana değil, bana değil, bana değil, bana değil. Bana değil, ona. Geri zekalı robot ona. Aa, zarar vermişim, müttefikmiş aslında. Yalancı. Bana sıktı. Canım yok. Ölmek istemiyorum. Ateş etme. Terbiyesiz. Ne ateş ediyorsun? Ya da ateş et, sen bilirsin. Ben bir tık öldüm gibi ya. Ben, ben bir can alabilir miyim? Ben şu an hiç kendimde değilim. Eyvallah. Çok işime yaradı ya. Tek can. Şimdi önce yan. Sonra hadi be, alamadık. Gelme, gelme. Gelme, gelme. Çıkart. Orada vuramıyorum. Bu arada neden vuramıyorum ona? Ha, şu an vurabiliyorum. Az önce vuramadım.
Hop çektim. Burada çok iyi ilerledi araştırma. Hasar artışı. Ha, çok güzel. Hop yakarım. Hop bir daha çektim. Bu sefer oyuncunun maksimum sağlığı ve havası az miktarda artar. Benim mi? Niye artıyormuş? Bir daha çektim. Çektik de ne oldu? Kaç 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 kaç. Gelme. Gelme git. At lan. Abi bu öldüremiyorum. Çok saçma. Gel sen de buraya. No falan değil. Öyle bir şey yok. İyileştiriyoruz işte seni. Allah Allah.
Thank you, mister. Thank you.
Ne demek ne demek. Bak buraya tuzak koymuş. Ya ben şimdi bu tuzaktan geçerken ölmez miyim? Ölürüm. Evet şimdi yolumuza devam edeceğiz. Bakalım. Ama siz de bir yeter be kardeşim ya. Yani yeter be. Dur bir dakika, seni fotoğraflayabilir miyim? Hop bir daha. Hop bir daha. Son kez. Herkesin gizli bir zaaf vardı ancak fotoğraf uzun süre gizli kalmayacak. Fotoğrafçının gözü ne abi? Ne, ne anlatıyorsun sen? Şimdi kral. Seni şöyle bir alabilir miyiz? Bombam kalmamış olabilir. Ama senin de kalmadı.
Ben kaçar, ben kaçar, ben kaçar. Topuk, topuk, topuk. Şimdi gel bakayım sen. Sen hayırdır ya? Şu zırhını bir delelim bakalım. Bakalım ne yapabileceksin. Öldüm. Gel bakayım gel, gel. Gel. Sana robotlu öğretmişler ama robot olmuşsun ama adam olamamışsın. Ya. O kadar. Heh, geldik şimdi buraya. Sinsi muslukçu mu? Hmm. Yani bilmiyorum ne işe yaradığını. Bu ne? Hediye. Ara. iki yüz adem. Koca baba hipnotize et. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel gerçekten. Ya sen ne istiyorsun benden? Git artık ya. Yeter be. Gel gel seni seni şöyle bir çekelim de. Senin aklın bir başına gelsin. Git başımdan git. Git. Yaktım seni. Hadi bakayım. Yanarak öleceksin. Yanarak. Yanarak öleceksin. Ha, aynen. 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 Kaçma, gel buraya, kaçma. Nereye kaçtığını sanıyorsun sen? Nereye kaçabileceksin ki? Sen kimsin?
Adam olacaksın. Şimdi. Şimdi sağlık geliştirmesi. Cinnet. Ses patlaması. Korkuluk. Saldırıları senden uzaklaştıracak bir yem oluşturur. Hiç gerek yok. Buz patlaması. Gerek yok. Bunu alabiliriz. Gerçekten bunu alabiliriz. Ama kullanamayız. Evet. Maksimum sağlığım arttı. Ee, bakalım başka ne var? Başka da bir şey yok ya. Güvenlik uzmanı falan. Hacker keyif falan. Mesela şu bana çok mantıklı geldi. Biliyorsak alamıyoruz. Evet. Bu daha güzelmiş aslında. Zırhlı kabuk. Bas. Tamam, çok güzel. Bence burada bir videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Bayağı bir şey yaptık gerçekten. Yaklaşık olarak bir saattir oynuyoruz. Bence burada bir sonlandıralım. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.